Emir Sultan Buhari Hazretleri salavat-ı şerife öldükten sonra kıbleye kendisi döndü. Kıbleye kendisi döndü. Yıkanırken göz, gözünü açtı, bir güldü. Yıkayanlar bayıldı düştü. Ondan sonra Emir Sultan Buhari burada mesela. Türbe senelerce kapalı. Yalvardım, yakardım, gittim. İmam, eski imam, Laz imam. Aman kimseyi getirme dedi. Bir tek sen gelirsen gel dedi. O da meğer orada lojmanı varmış, çamaşır asıyormuş oraya. Ya Rabbel Alem. Neyse uğraştık, uğraştık. Belki ben on sene, on beş sene bu işine uğraştım yani. Neyse şimdi ziyarete açtık. Giden var mı? Giden var mı? Ben bilmem. Evliya orada, Evliyanın reisi. Ubeydullah Ahrar Hazretleri'nin halifesi, Mahmud Enciri Fağnevi Hazretleri'nin torunu Emseyid, kerametleri Arap alemine yayılmış. Yani Osmanlı'da hiçbir zatın kerameti Arap kitaplarında, yani eski Arap ulemasının menakıbında çok görmüyorum. Ama bu zat var. Münavi'nin vesaire kitaplarında. Dolayısıyla yani işte Efendi Hazretlerimizden gördüğümüz usul.